Akçadağ İlçe Başkanlığı seçimine hoş geldiniz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile birlikte bir sinevizyon gösterisi, aktarılması ve hesap raporunun okunup aktarılması. Akçadağ İlçe Başkanı Sayın Ali Aslan asıl gelecek ve üst kurul delegelerinin seçimi, çoğunluk sağlandığı takdirde aynı gün ve aynı yerde saat 17'de sonra organ seçimi yapılacak. Yaşamını yitiren CHP Gençlik Kolları üyeleri.
Tabii biz kongrelerimizi gerçekleştiriyoruz. Şu anda ilçe kongrelerimizi gerçekleştiriyoruz. Aralık ayı içerisinde il kongremizi gerçekleştireceğiz. Ocak ayında da genel merkezimiz açıkladı. Büyük kurultayımızı gerçekleştireceğiz ve parti içi seçimlerimizi bitireceğiz. Kongrelerimizin hep ayrı bir anlamı olmuştur. Hep ayrı bir önemi olmuştur. Buradaki yönetim değişiklikleri aslında o kongrelerin önemini düşündüğümüzde hep bir formalite olarak değerlendirmişizdir. Çünkü buradaki yönetim değişiklikleri ya da burada yönetimde yapılabilecek yenileşmeler hepsi bir hizmet yarışıdır. Dolayısıyla bunlar parti içi yarıştır. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim için asıl olan bizim hep birlikte verdiğimiz mücadeledir. Basına uygulanan sansürlere baktığımızda, karartmalara baktığımızda, kayyumlara baktığımızda basını özgür olmayan bir ülkenin vatandaşı, halkının da özgür olmasının mümkün olmadığını tabii düşünüyoruz. Daha dün Türkiye'nin yıllardır en saygın gazetesi olan Cumhuriyet Gazetesi